Sultanbeyli Meydan Park'ta bugün hava Erzurum. İkincisi düzenlenen Sultanbeyli Memleket Günlerinde Erzurumlar Günü'yle beraberiz. Şu anda yanımda Sultanbeyli Erzurumlar Derneği Yönetim Kurulu üyesi, AK Parti Sultanbeyli İlçe Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda Sultanbeyli Genç İş Adamları Derneği SUGİAD'ın da Yönetim Kurulu üyesi, e, genç bir mühendis arkadaşımız var, Ahmet Dikici. Ahmet Bey, bugün burada Erzurum'u yaşayacağız. Bugün hava Erzurum dedik. Neler hissediyorsunuz?
Bugün ilk amacımız salonumuzu doldurmak. Memleket günlerini geçen sene başladı, bu sene ikincisi Sultanbeyli'de gerçekleşiyor. Yani yoğun bir katılım olmasını bekliyoruz. Ali Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Yani Sultanbeyli'nin gerçekten de böyle faaliyetlere ihtiyacı olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Yani salonumuz da bugün günlerden Erzurum olduğu için yani zaten vatandaşlarımıza da her türlü desteğimizi veriyoruz. Yani köy okul projelerimiz var dernek olarak. Her sene öğrencilerimize, üniversite öğrencilerine burs veriyoruz. Ramazan'da gıda yardımı, ayrıca nakdi yardım tarzında derneğimiz aktif bir şekilde Sultanbeyli'de hizmet vermektedir vatandaşlarımıza.
Evet, e, siz de Sultanbeyli'nin gençlik kollarından ana yönetime geçtiniz. Yıllarca gençlik kollarında hizmet ettiniz. E, abiniz Şeref Dikici yönetim kurulunda hizmet etti. Hep beraber çalıştık o dönemlerde. E, gençlik kollarının projelerine de hem maddi hem manevi destek veren bir e, genç arkadaşımızsınız. E, bunun yanı sıra işte SUGİAD gibi bir e, gençlik oluşumunda da yer alıyorsunuz. Yani bu tür derneklerde hizmet ederken neler hissediyorsunuz ya?
Ya ilk bize amacımız vatandaşımıza gerçek manada yani bir makam mevkiden ziyade hizmet edebilmek, bir vatandaşımıza dokunabilmek. Erzurumlar Dernek Gençlik Kolları Başkan Yardımcılığı da ben yaptım. O dönemde biz Erzurum'a köy okul projesi bizim her sene oluyor. Gittik çocuklara dokunduk gerçekten de yani duygulandım ben dokunduğum zaman çocuklara. Orada onlara oyuncak verdik, giysi verdik, mont verdik ve onlarla ilgilendik. Gerçekten çok güzel anılar oldu benim için. Gençlik kollarından bir anı yönetime layık gördü başkanımız. Ali Sezer Başkan da dönemin başkanı. Bizi yönetimine aldı. Şimdi Mehmet Başkan'la devam ediyoruz. İş adamları konusunda da yine Sultanbeyli İş, Girişimci İş Adamları Derneği'nde yönetimde bulunuyorum ben iki dönemdir. İlçemizin kalkınması için gerçek manada çaba sarf ediyoruz. Yani iş adamlarımıza, girişimci arkadaşlarımıza dokunmaya çalışıyoruz.
Evet, e, bugün on altıncı günü yapılıyor. Sultanbeyli Memleket Günleri. Burada çok birlik, beraberlik ve bir kardeşlik tablosu ortada. Karadenizlisi, Doğulusu, Batılısı, Kuzeylisi, Güneylisi, Balkanlısı, herkes burada e, bir ortak kültürü paylaşıyor, kaynaşıyor, omuz omuza hareket ediyor. Genel e, yapısı hakkında e, bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ya Sultanbeyli'de birçok ilden derneğimiz zaten var. Burada görüyorsunuz. Gerçekten yani bir Anadolu'yu biz burada yaşayabiliyoruz. Her çoğu ilçeden, ilden bizim burada hemşerimiz var. Gerçekten birlik, beraberlik içinde yaşıyoruz. Biz, ben siyasi kimliğimden ziyade burada gerçekten biz bütün partilerle birlikte arkadaşlığımız var, dostluğumuz var, oturuyoruz, kalkıyoruz, yiyip içiyoruz. Yani hiçbir sıkıntımız yok. Sultanbeyli'de siyaset yapmak bu anlamda da güzel bir nokta.
Yani bu konuda da hiçbir sıkıntımız yok. İyi ki Sultanbeyli'de yaşıyoruz. İyi ki buranın bir vatandaşıyız. otuz yıldır buradayız. Buranın ekmeğini yiyoruz, suyunu içiyoruz. Eşimiz, dostumuz, her şeyimiz burası oldu artık. İkinci memleketimiz bizim Sultanbeyli oldu.
Evet, e, genç mühendis arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. SULTANBEYLİ ERZURUMLULAR Derneği'nin organize, organize etmiş olduğu Erzurum